AutoCAD iki bin on dokuzla birlikte öncelikle karşımıza çıkan farklı bir yapı mevcut. E, bu yapı nedir? AutoCAD Including Specialized Toolsets olarak karşımıza çıkıyor. E, burada AutoCAD tabanlı dikey ürünleri, farklı disiplinlerin hepsinin, e, tek bir abonelik altında sahip olabiliyoruz artık. Daha önce bildiğiniz gibi her bir disiplin için farklı farklı abonelik almamız ve her birine ayrı ücret ödememiz gerekiyordu. Şimdi artık tek bir AutoCAD aboneliğiyle diğer bütün disiplinlere sahip olacağız. E, bunlar AutoCAD Mechanical. Mechanical ile birlikte, e, üretim için mekanik tasarımlar oluşturabilir, değiştirebilir ve belgelendirmenize yardımcı olacak standartlara dayalı parçalar oluşturabilir ve kütüphaneleri kullanabilirsiniz. Makine bileşenleri üretme, boyutlandırma ve malzeme faturaları oluşturma gibi ve makine mühendisliği görevlerini otomatikleştirebilirsiniz. Özelleştirilmiş araçları kullanarak ürün tasarımı için parçalar, montajlar ve diğer çizimler oluşturabilirsiniz. E, belirli standartları destekler ve yedi yüz binden fazla akıllı üretim parçaları, özellikler ve semboller kullanabilirsiniz. AutoCAD Architecture ile birlikte, e, mimari çizim, dokümantasyon ve, e, çizelgeleriyle çizim görevlerini otomatik hale getirebilmek için özellikler eklenir. Özel araçlar kullanarak kat planları, kesitler, yükseklikler ve bina tasarım çizimleri oluşturabilirsiniz. Bu ek özellikler arasında duvarlar, kapı ve pencereler bulunur. Yine belirli sürüm, format ve standartları desteklemek için sekiz binden fazla akıllı mimari obje ve stilden yararlanabilirsiniz. AutoCAD Electrical ile, e, elektrik kontrol sistemlerini oluşturabilir, değiştirmenize ve belgelendirmenize yardımcı olacak elektrik tasarım özelliklerini kullanabilirsiniz. Bunlarla birlikte, e, panel düzenleri, şematik diyagramlar ve özel araçlar kullanarak diğer elektrik çizimlerini oluşturabilirsiniz. Projeye dayalı yapıda düzenlenmiş çizimlerle tutarlı proje standartlarını kullanabilirsiniz. Yine belirli standartları destekler ve altmış beş binden fazla akıllı elektrik sembolünden oluşan bir kütüphane içerir ve bu nesnelerden faydalanabilirsiniz. AutoCAD Map üç D ile C A D ve G I S verilerini planlayabilir, tasarım ve veri yönetimi için kullanıp AutoCAD ile C B S topolojisini birleştirebilirsiniz. AutoCAD çizim ortamında haritalama ve C B S bilgilerini oluşturabilir ve ilete-, iletebilirsiniz. C B S verilerini yönetmek ve tasarım verileriyle birleştirmek için görev tabanlı araçları kullanabilirsiniz. Dosyalara, veri tabanlarına ve web servislerine depolanan uzamsal verilere erişebilirsiniz. Yine belirli standartları destekler ve otomatik iş akışları ve rapor şablonlarını kullanabilirsiniz. AutoCAD M E P ile AutoCAD ortamında M E P sistemleri için taslak, tasarım ve belgelendirme yapmanıza yardımcı olacak özellikler eklenir. M E P sistemleri tasarımı için doğru inşaat dokümantasyonu oluşturabilirsiniz. Yapı sistemleri için M E P çizimleri oluşturmak üzere görev tabanlı araçları kullanabilirsiniz. Yine belirli standart, sürüm ve tanımlayıcıları destekler ve on bin beş yüzden fazla akıllı M E P nesnesinden yararlanabilirsiniz.
AutoCAD Plant üç D ile P and I D'ler üretmenize yardımcı olacak özellikler eklenir ve üç boyutlu tesis tasarım modeline entegre edebilirsiniz. Ee, izometrik, ortografik ve malzeme raporlarını üretebilir ve paylaşabilirsiniz. Özel araçlar kullanarak tesis tasarımı için şematik diyagramlar, tesis düzenleri ve diğer çizimleri oluşturabilirsiniz. Donanım şablonları, destek şablonları ve, e, belirli standartları destekler ve dört yüzden fazla akıllı tesis nesnelerinden oluşan bir kütüphaneye erişebilir ve bu nesneleri kullanabilirsiniz. AutoCAD Raster Design ile raster görüntülerini D W G nesnelerine dönüştürmenize yardımcı olan raster'dan vektöre dönüştürme araçlarını eklenir. E, taranmış çizimleri tanıdığımız, bildiğimiz AutoCAD ortamında D W G dosyası olarak düzenleyebilirsiniz. Desenlerinizde kusur giderme yapabilir, sapma uygulayabilir ve rötuş yapabilirsiniz. Raster bölgeleri ve primitiflerinde standart AutoCAD komutlarını kullanarak raster görüntüleri, çizgileri, yayları ve daireleri kolayca silebilirsiniz. Raster görüntülerden çizgiler ve çoklu çizgiler oluşturarak raster dosyalarını vektör çizimlere dönüştürebilirsiniz. Civil üç D ve AutoCAD Map üç D gibi araç setinde, e, coğrafi görüntüleri gösterebilir ve analiz edebilirsiniz. AutoCAD ile iki boyutlu ve üç boyutlu C A D tasarımı yapabilir ve dokümantasyon için yenilikler araç, yenilikçi araçlar ekleyebilirsiniz. Bunlarla birlikte katı nesneler, yüzeyler ve örgü objeleri ile iki boyutlu geometri ve üç boyutlu modeller oluşturabilir ve düzenleyebilirsiniz. Çizimlere metinler, boyutlar, açıklama tanımlamaları ve tablolar gibi notasyonlarla tanımlama, tamamlama işlemi yapabilirsiniz. Şerit ve araç paletlerini özelleştirebilirsiniz. Uygulama eklentileri ve A P I'ler ile özelleştirmeler yapabilirsiniz. Nesne verilerini tablolara çıkarabilir ve P D F dosyalarından veri ekleyip içe aktarabilirsiniz.